Herkese merhaba. Bugün sizi tarihin en kritik anlarından birine götüreceğim. Öyle bir gün ki sadece bir imparatorluğun kaderini değiştirmekle kalmadı, aynı zamanda bütün bir coğrafyanın ve hatta dünyanın haritasını yeniden çizdi. Evet, Malazgirt Meydan Muharebesi'nden bahsediyoruz.
Bu hikayenin en can alıcı sorusu da bu zaten. Nasıl olur da kendisinden kat kat büyük, dünyanın en güçlü imparatorluklarından birine kafa tutan daha küçük bir ordu galip gelebilir? Yani bu bildiğiniz Davut ve Golyat hikayesinin ta kendisi ama bu sefer işin içinde devasa ordular ve imparatorlukların geleceği var. Aslında bu zaferin ne anlama geldiğini görmek için şu anıta bakmamız yeterli. Bu anıt basit bir anıt değil, adeta bir kapıyı simgeliyor. Anadolu'nun kapılarının Türklere sonsuza dek açıldığı o anı. İşte Malazgirt sadece kazanılmış bir savaş değil, yepyeni bir başlangıcın ta kendisiydi. Peki bu iki devasa güç nasıl oldu da Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldi? Gelin o çarpışmaya giden yolda neler yaşandığına şöyle bir bakalım. Her şey bin altmış sekizde Romen Diyojen'in Bizans tahtına oturmasıyla başlıyor aslında. Onun tek bir görevi vardı, Türkleri durdurmak. Ve bin yetmiş bir Mart'ında bu hedefle Konstantinopolis'ten devasa bir orduyla yola çıktı. Düşünün, aylarca yürüyorlar. Bu haber Sultan Alparslan'a ulaştığında kendisi Mısır seferindeydi. Yani bambaşka çok önemli bir hedefi vardı. Ama hiç tereddüt etmeden o seferi yarıda bırakıyor ve inanılmaz bir hızla ordusunu geri çevirip Malazgirt'te Bizanslıları karşılamaya gidiyor. Şimdi bu iki ordu karşı karşıya geldiğinde kağıt üzerinde kim daha güçlüydü bir bakalım. Ama baştan söyleyeyim, sayılar hikayenin sadece küçük bir kısmı, asıl olay bambaşka bir yerde.
İşte aradaki fark tam olarak bu. Bir tarafta Bizans var. Devasa, gerçekten devasa ama bir o kadar da hantal bir ordu. Kendi topraklarından çok uzaktalar. Generaller arasında sürekli bir çekişme var ve en kötüsü ordunun önemli bir kısmı güvenilmez, ne yapacağı belli olmayan paralı askerlerden oluşuyor. Diğer taraftaysa Selçuklular. Çok daha küçükler, evet ama inanılmaz hareketliler, adeta birer süvari ordusu. En önemlisi kendi vatanlarını savunuyorlar. Bütün ordu tek bir liderin Alparslan'ın arkasında kenetlenmiş ve inançları, davaları için savaşıyorlar. İşte bu fark sayılardan çok daha önemliydi.
Ve takvimler yirmi altı Ağustos bin yetmiş biri gösterdiğinde işte o gün bu birbirinden tamamen farklı iki ordu, iki farklı kader Malazgirt Ovası'nda kozlarını paylaşmak için karşı karşıya geldi.
Tamam, şimdi savaşın tam ortasına gidelim. Bakalım o meşhur gün zekice bir strateji saf kaba kuvveti nasıl alt etmiş?
Savaş başlamadan hemen önce Sultan Alparslan öyle bir şey yapıyor ki, ordusunun karşısına geçip tarihi bir konuşma yapıyor. Diyor ki, beni izlemek isteyenler gelsin, istemeyenler serbestçe geri dönebilir. Bu bir emir değil farkındaysanız, bu bir davet. İşte bu sözler bütün askerlerin maneviyatını öyle bir ateşliyor ki, o an herkes tek bir yürek olup ölüme gitmeye hazır hale geliyor. Ve işte geldik zaferin anahtarına. Yüzyıllardır Bozkır'da uygulanan dahiyane ve bir o kadar da aldatıcı bir savaş stratejisi. Turan taktiği. Ya da bazıları buna Bozkır kapanı der. Peki bu taktik nasıl işliyor? Şöyle düşünün, ilk adım sahte bir geri çekilme. Selçuklu süvarileri Bizans ordusuna saldırıyor ve sonra aniden kaçıyormuş gibi yapıyor. Bizans ordusu da ne yapıyor? Aha kaçıyorlar diyerek peşlerine takılıyor. Ama o ağır zırhlı ordu ilerledikçe kendi düzenleri bozuluyor, safları dağılıyor. İşte tuzağın tam ortasına geldiklerinde plandaki son adım devreye giriyor. Kenarda gizlenmiş Selçuklu kuvvetleri bir anda ortaya çıkıp bu darmadağın olmuş, neye uğradığını şaşırmış orduyu bir hilal gibi çevreliyor. Kapan kapanmıştır.
Ve işte savaşın gidişatı o anda tamamen değişiyor. Turan taktiği Bizans ordusunun bel kemiğini kırıyor resmen. Ama işin içinde bir de sürpriz var. Bizans ordusundaki peçenekler ve uzlar gibi Türk kökenli paralı askerler karşılarında soydaşlarını görünce taraf değiştiriyor. Bu Bizans için tam bir felaket. Ve son darbe. İmparator Romen Diyojen'in savaş alanında canlı olarak esir alınmasıyla geliyor. Düşünün, bir imparator savaş meydanında esir düşüyor.
Savaş bitti, imparator esir alındı. Ama asıl hikaye şimdi başlıyor. Çünkü Malazgirt'in sonu aslında sadece bir başlangıçtı. Dünya için yepyeni bir çağın başlangıcı. Şimdi anlatacağım şey ise gerçekten şaşırtıcı. O dönemde esir alınan bir hükümdara ne yapılır az çok tahmin edersiniz. Ama Sultan Alparslan tam tersini yapıyor. Esir İmparator Romen Diyojen'e bir mahkum gibi değil, adeta bir misafir hükümdar gibi davranıyor. Yanına oturtuyor, ikramda bulunuyor, inanılmaz bir centilmenlik örneği gösteriyor ve sonunda onu bir barış anlaşmasıyla serbest bırakıyor. Ve bu zaferin yarattığı etki adeta bir domino taşı gibiydi. Bir taş devrildi ve ardından bütün tarih devrildi. Sadece birkaç yıl sonra bin yetmiş beşe geldiğimizde Anadolu'nun büyük bir kısmı artık kalıcı olarak Türklerin kontrolündeydi. Bu durum, yani Bizans'ın bu devasa toprak kaybı tabii ki Avrupa'yı ayağa kaldırdı. İşte o meşhur Haçlı seferlerinin başlamasının en temel nedenlerinden biri tam olarak bu Selçuklu ilerleyişidir.
Ve böylece en başta bahsettiğimiz o kapı metaforuna geri dönmüş oluyoruz. Malazgirt'te açılan o kapı artık ardına kadar açıktı ve bir daha hiç kapanmadı. Bu, ilerleyen yüzyıllarda bu topraklarda filizlenecek olan Osmanlı İmparatorluğu'nun da yolunu açan o tarihi andı.
Peki, size bir soru. Malazgirt gibi tek bir günde, tek bir savaşla dünya haritasını böylesine kökten değiştiren başka hangi savaşlar geliyor aklınıza? Bu soruyu bir düşünün derim. Çünkü tarih bazen işte böyle tek bir ana, tek bir karara bakar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.